Oturan Mehmet'le konuşuyorum ve Mehmet'e diyorum ki bana bak Mehmet, sen niçin açsın, niçin sıkıntı çekiyorsun biliyor musun? Şu fırına gidip de 1500 lira, çok yerde Türkiye'de ekmek, 1200 lira, belediyeden belediye değişiyor. Yuvarlak hesap 1500 lira verip bir ekmek aldığın zaman bu ekmeğin içerisinde 500 lira faiz ödüyorsun bugünkü düzen. Neden? Çünkü ta Mudanya'daki gübre fabrikası faizle kurulmuş. Gübreyi ona göre satıyor. O gübreyi köylü alıyor, tarlaya atıyor, o da buğdayı ona göre ofise veriyor. Ofis unu ona göre fırına veriyor. En sonra ekmeği alan adam Mudanya'daki fabrikanın faizini ödüyor. Buğdayı taşıyan kamyonun faizini ödüyor. Bak bizde böyle bir dosya var. Doktora tezi gibi hazırlanmış bir dosyadır. Bir kilo ekmeğin içine nereden ne kadar faiz karışıyor. Rastgele konuşmuyorum.